Mahmut Övür. İBB'de temiz ellere ihtiyaç var. C H P'nin İ B B Başkan adayı Ekrem İmamoğlu'nun adamlarının çantalarla yakalanması son beş yıla damgasını vuran ne boyutlara vardığını göstermeye yetti. Aslında daha işin başındayken iki bin yirmi yılında İmamoğlu'nun belediyede paralel bir yapı oluşturduğunu yazmış, bugün adı geçen isimlerden Fatih Keleş ve Ertan Yıldız'dan söz etmiştim. İstanbul iş adamları bu iki ismi o günden sonra çok daha iyi tanıdı. Boğaziçi Öngörüm'den belediye iştiraklarına kadar nerede bir iş yapılacaksa ve kime ihale verilecekse adres bu iki isimdi. İstanbul kulislerinde ve iş dünyasında herkes onlardan birini kafa koparan, diğerini de yüzde yedici olarak biliyordu. Komisyon anlamına mı geliyor bilmiyorum ama böyle deniyordu. Son beş yılda İ B B'yi paralel bir biçimde yöneten bu ekip sadece şehirden ve devletten gelen yasal paraları çarçur etmekle yetinmedi. Kayıt dışı çok daha büyük bir para kaynağı yarattı ve kullandı. İşte bu para gücüyle C H P ve İYİ Parti'ye yönelik operasyon yapıldı ve genel siyaseti yönetme gücü elde edildi. Kurultay sürecinde kurulan oyunu genç fark eden C H P'liler boşuna feryat etmedi. Açılan döviz bürolarından gönderilen paralarla delegelerin nasıl satın alındığına kadar onlarca şey söylendi. Özellikle C H P'li Erkan Çakır yer ve isim vererek açıklama yaptı. Hala cevabı aranan çok sayıda soru var. Mesela israfı bitirdiğinden söz eden İmamoğlu'nun C H P parti meclisi üyelerinden kaçına maaş ödediği veya ödettiği ya da kaç parti meclisi üyesine araba tahsis edildiği, kiralamış da olabilir merak ediliyor. Şu basit sorunun cevabı da merak ediliyor. C H P İstanbul Gençlik Kolu Başkanı hangi belediyeden maaş alıyor? Görünen o ki tam bir temiz eller sürecine ihtiyaç var. Bu yüzden birkaç gündür adı çantacılara çıkan Tuncay Yılmaz, Fatih Keleş ve milletvekili koruma zırhına sahip olduğu için parayı üstlenen Turan Taşkın Özer'in mal varlıkları açıklanmalı ve paranın izi sürülmeli diye yazıyorum. Şu sıralarda bu isimlerle paralel bir isim daha konuşuluyor. Baki Aydöner. C H P'liler özellikle Aydöner'in para hareketlerine dikkat çekiyor. Kim bakar bilmem ama bakılırsa taşlar yerinden oynar. Malatya'nın hedefi iki milyar dolar. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la Malatya'dayız. altı Şubat depreminin yıktığı şehirlerden biri olan Malatya'da seçim biraz buruk geçiyor. Ana arterleri süsleyen afişler olmasa seçim var mı yok mu anlaşılmayacak. Seçim havasına yeni yeni giren Malatya'da AK Parti adayı Sami Er açık ara önde görünüyor. C H P'nin adayı ise son dönemde C H P içinde Malatyalılar grubu diye adlandırılan ve aday belirlemede etkili olduğu söylenen Veli Ağbaba. Yarış genelde olduğu gibi burada da iki parti arasında geçecek. Ekonomik sıkıntıların arttığı bir zaman diliminde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz il il Anadolu'yu dolaşıyor. Malatya'daki ilk durağı Malatya City Alışveriş Merkezi'ydi. Merkezin açılışını yapan Yılmaz, yatırımcı iş adamı Mehmet Tekin Alp'e teşekkür ederken şöyle diyordu. Bütün amacımız insanımıza iş ve aş sağlamak.
Bunun için yatırımcılara her türlü desteği veriyoruz. Burada yetmişi aşkın insan istihdam ediliyor. Bu daha da artarak devam edecek. Yılmaz, oradan Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'la birlikte kırk dört tesisin açılışının yapılacağı Recep Tayyip Erdoğan Dünya Kayısı Ticaret Merkezi'ne geçti. Gerçekten görülmeye değer bir merkez. Kayısının başkenti Malatya'da artık bütün kayısı üreticileri bu merkezde buluşacak ve dünyanın dört bir yanına ihracat yapacak. Yılda altı yüz elli milyon dolar civarında ihracat yapan Malatyalıların önüne bu kez iddialı bir hedef koyuyor. Yılda iki milyar dolar.